Herkese merhabalar, ben Romoşka, kanalıma ve videoma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizler için kısa bir rehber videosu daha hazırladım. Videomuza geçmeden önce kanalıma şöyle bir uğramış, ah bu kız, ah bu güzel kız, ah bu tatlı kız da kim demiş. Videolarıma şöyle bir bakmış, tıklamışsanız eğer kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın. Yorumlar bölümüne de ben geldim derseniz biz de size deriz ki hoş geldin. Şöyle videolarımdaki bir yorumlara baktım. En çok sorulan soruların arasında modlar oyuna nasıl indiriliri gördüm. Ben de dedim ki neden bununla alakalı bir rehber videosu çekmeyeyim. Hadi o zaman rehber videomuz gelsin. The Sims 4 dünyasında aslında çok fazla mod var ve sizin ne istediğinizle aslında alakalı. Ben şimdi kolay olsun diye bir tane meslek modu indireceğim ve bu meslek modunu nasıl oyunuma aktardığımı göstereceğim. Bir sonraki videolarımda da sizler için bazı modların ne işe yaradığını, nasıl kullanıldığını anlatacağım. Şimdi klasik olarak kullandığım siteye tekrar giriyorum. The Sims Research. Bu sitenin linkini sizlerle açıklama bölümünde paylaşmış olacağım. Siteye geldiğimde yukarıda kategoriler bölümü var. Kategoriler bölümünde Mods seçeneğini görüyoruz. Hemen buraya tıklıyoruz. Burada bütün modları görebilirsiniz. İstediğiniz modları indirebilirsiniz buradan. Ama ben bir kariyer modu istiyorum. Hemen kategori bölümüne giriyorum ve buradan kariyer modunu seçiyorum. Şöyle baktığımda burada otelle alakalı bir tane mod gördüm. Motel gece görevlisi. Tam benim mesleğime uygun bir şey olduğu için bunu seçeceğim. Hemen giriyorum. Aşağı açıklamalarına bakıyorum. 3 tane level'ı varmış bu işin. 2 tane de outfit içeriyormuş. Aşağıda da işin tanımını yapmış. Gece görevlisi olarak motelde çalışılıyor. Temel sorumluluğunuz mükemmel müşteri hizmeti sunmak ve gece vardiyasında resepsiyonu yönetmek. Misafirlerin giriş çıkış işlemlerini yapmak, sorularını yanıtlamak ve sorunsuz bir operasyon sağlamak için çeşitli görevleri yerine getirmekmiş. Level'ları sıralamış. Aynı zamanda başka da bir şey görmüyorum. Şimdi bunu indirmeye gelirsek, yan tarafta bulunan indirme seçeneğine tıklıyorum ve yeni bir sayfa geliyor. Burada ufak bir bekleme süremiz var. Bu bekleme süresini bekliyoruz. Bekleme süresi bittikten sonra tekrardan indirme seçeneği geliyor. Bu indirme seçeneğine tıklıyoruz. Tekrardan ufak bir bekleme seçeneği geliyor. Daha sonra indirme işlemi tamamlanıyor. Hemen yan taraftaki dosyaya basıyorum. Benim indirilenlerim indirilenler klasörüme geliyor. Bunu hemen böyle kenara alıyorum. Sonra sayfayı aşağı indiriyorum. Hemen bilgisayarım Belgeler, Electronic Arts, The Sims 4 ve Mods klasörünün içine giriyorum. Daha sonra indirdiğim bu oyun modunu alıyorum. Buraya götürüyorum. Kopyalayıp yapıştırıyorum. Artık bu mod benim oyunumda yer alıyor. Bunları kapatıyorum ve oyuna giriş yapıyorum. Evet, oyuna geldim. Her zaman gibi Pankek ailesini tercih ettim ve Bob'u bu yeni mesleğe sokacağım. Hemen iş sekmesine giriyorum. İşi bul, iş bul diyorum. Ve gördüğünüz gibi yeni mesleğimiz burada. Saatlik 17 simoleon para veriyormuş. Akşam 10 ile sabah 6 arasında çalışıyormuşuz. Hemen bu işe bir girelim. Karizma skill'i, logic skill'i ve handle skill'ini yükseltmemizi söylüyor. İstediğiniz herhangi bir modu bu işlemleri uygulayarak siz de oyununuza indirebilirsiniz. Sormak istediğiniz herhangi bir soru olursa yorumlar bölümünden bana ulaşabilirsiniz. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.